Güzel insanlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videoda dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance borsasının kullanımından bahsedeceğim. Yayınlamış olduğum bir önceki video olan Binance nasıl kullanılır videosunun devamı niteliğinde olup bu videoda Binance borsasının özelliklerinden Binance Earn, birikim hesabı, B N B kasası, likidite farming, Binance Pool, Launchpad staking, ikili yatırımlardan ve otomatik yatırımdan bahsedeceğim. Birinci videoyu izlemek isterseniz yukarıya sizin için bir kart bırakıyorum. Güzel ve açıklayıcı bir video olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri ikonuna tıklayıp bundan sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Binance'in ana sayfasına tekrar geldiğimiz zaman yukarıdaki kazan bölümünden önce birinci başlık olan Binance Earn'ü inceleyeceğiz. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada korumalı, yüksek getirili, otomatik yatırım seçeneklerini görüyoruz. Burada ana para korumalı, stake yapabileceğimiz coinler gözüküyor. Aşağıdaki bölümde kripto kazançlarını hesaplayın diyor. Mesela buraya bin dolar yatırırsanız esnek bir yatırımla üç yıl sonunda üç yüz kırk sekiz dolar kazanabilirsiniz. Buradan hesaplama işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları nasıl yapacağınızla ilgili uygulamalar olarak videolar kanalımda mevcut. Staking işlemleri yapacağız. Farming işlemleri yapacağız. Likidite sağlayacağız. Bütün videoları kanalımda bulabilirsiniz. Dedikten sonra Binance Earn'den sonra birikim seçeneği var. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Bu açılan sayfada da yapabileceğimiz esnek birikimler gözüküyor. Mesela Bitcoin için özel bir teklifleri varmış. Bunun bir kademe oranı oluyor. Süresiz arkadaşlar bu. Buna katıldığınız zaman e, bu her gün otomatik olarak yenileniyor isterseniz. Buradan da otomatik transfer seçeneğini açarsanız sizin buraya yatırmış olduğunuz Bitcoin'ler yıllık yüzde on A P Y oranında. Bu sizi yanıltmasın. Bunun özel bir teklif olduğunu belirteyim. Sadece burada belirtilen tarihler arasında geçerliymiş. Kademe oranı var arkadaşlar bunun. Neye göre yüzde on? Hesabınızdaki Bitcoin miktarı sıfır virgül sıfır bir Bitcoin'den azsa size yüzde on yıllık A P Y veriyor. sıfır virgül beş Bitcoin'e kadar bir nokta altmış ve sıfır virgül beşten fazla Bitcoin'iniz varsa sıfır virgül on A P Y oranı veriyor arkadaşlar. Bunlara yatırım yapacaksanız dikkat edin. Bilgilendirmeler önemli. Esnek birikimlerin altında kilitli birikimler var. Burada da kilitli birikim yapabileceğiniz coinler listeli. Mesela A X coin'ine yıllık yüzde yirmi beş getiri oranıyla yedi günlük veya on beş günlük yatırım yapabilirsiniz. yedi gün on beş gün cüzdanınızda A X coin'i varsa yedi gün orada boşu boşuna durmasın deyip gelip buraya katılım sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık on üç kilitli birikim ürünü varmış şu anda. Bunlar sürekli güncelleniyor arkadaşlar. iki yüz on beşe yakın da esnek birikimli ürünler varmış. Devam edelim kazan bölümünden yine B N B kasasına geldiğimiz zaman burada sadece esnek birikim veya launch pool etkinliklerinden gelen ödülleri size burada birleştiriyor. Siz burada B N B'lerinizi stake ediyorsunuz. Buna göre mevcut ödüller kazanıyorsunuz burada da. B N B kasasından sonra likidite farming bölümü var. Burada da likidite havuzuna bir işlem çifti yatırıyorsunuz ve bunun sonucunda da o havuzdan pay elde etmiş oluyorsunuz.
Bu nasıl oluyor derseniz sizin likidite havuzuna sağladığınız likidite sonucu o havuzda yapılmış olan işlemlerden komisyon oranı kazanıyorsunuz. Bu da size ödül olarak geri dönüyor. Gördüğünüz gibi likidite sağlayabileceğiniz işlem çiftleri burada mevcut. Toplam getirileri yine gözüküyor. Ödül olarak B N B kazanıyorsunuz. yirmi dört saatlik hacimleri var. Buradan ekleyip kaldırıp takas işlemleri yapabiliyorsunuz. Havuzun özetini bize bu şekilde açıklamışlar. Yukarıda likidite derseniz burada likidite sağlayacağınız, sağlamak istediğiniz işlem çiftleri gözüküyor. Merkeziyetsiz borsalardaki mesela PancakeSwap, Biswap, ApeSwap'taki gibi eğer daha önce bir yere likidite sağladıysanız hemen hemen aynı özellikler mevcut arkadaşlar. Burada ayrıntı vermek istiyorum. Eğer siz iki tane işlem çifti sağlarsanız mesela Biswap'la U S D T eklerseniz yüzde sıfır komisyon ödüyorsunuz. Eğer sadece Biswap ekleyeceksiniz arkadaşlar, burada komisyon ücreti olarak yüzde iki nokta doksan bir alınıyor havuzdan ama Biswap ve U S D T sağlarsanız yüzde sıfır komisyon alınıyor sizden. Yani kısacası siz iki tane tokeninizi buraya yatırıp likidite havuzundan B N B olarak gelir elde ediyorsunuz. Takas seçeneği de burada mevcut. Bu merkeziyetsiz borsalardaki swap özelliği gibi. Siz burada takas işlemi gerçekleştirdiğiniz zaman ödül olarak B N B kazanıyorsunuz. Mesela U S D T değil de B N B ile Biswap'ı burada takas edebilirsiniz. Sizin için burada bir fiyat, slipaj oranı ve komisyon oranları belli oluyor. Buradan takas işlemini gerçekleştirdiğinizde biraz önce anlatmış olduğum gibi B N B ödülü kazanıyorsunuz. Buradan geçmişinizi görüntüleyebilirsiniz likidite sağladıysanız. Devam edelim. Kazan bölümünden Binance Pool'a geçiyoruz. Burada da Proof of Work iş ispatıyla yapılan işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. Bitcoin'in algoritmasının S H A iki yüz elli altı olduğunu biliyoruz. Burada dört yüz kırk bir bin etkin işçi varmış. Madencilik gücü, ağın hash gücü burada gözüküyor. Bitcoin üzerinde yapılan işlemleri Binance Pool havuzunda görebilirsiniz. Burası da böyle bir özellik. Buradan gelip kazançları, havuz birikimlerini, hesap özetini inceleyebilirsiniz. Devam edelim. Binance Pool'dan sonra Launchpad. Bunu birinci bölümde anlatmıştım. Staking özelliğine bakalım arkadaşlar. Stake etmek, kilitlemek anlamına geliyor. Siz buraya elinizdeki tokenları kilitleyip bunun karşısında belirlemiş olduğu A P Y oranından gelir elde ediyorsunuz. Bunun otuz günlük, altmış günlük, on beş günlük, yüz yirmi günlük seçenekleri mevcut. Mesela elinizde E O S coin'i varsa bunu on beş gün siz stake ederseniz minimum yatırabileceğiniz kilitli miktar da burada gözüküyor. yüzde on bir A P Y kazanıyorsunuz. Eğer otuz günlük stake edecekseniz yüzde dört A P Y kazanıyorsunuz. A P Y oranı da yıllık bileşik faiz arkadaşlar. Bunun hesaplamaları internet sitelerinde mevcut. Gidip oradan ne kadar A P Y geliri elde edeceksiniz E O S coin'i yatırırsanız bunu hesaplayabilirsiniz. Şu an gerçi E O S'un kontratlarının hepsi satılmış. Şu an E O S'a kilitli işlem yapamıyorsunuz. Burada yaklaşık yüz yedi tane ürünü göster diyor. Buradan gelip elinizde stake etmek istediğiniz coinler varsa seçenekleri gelip buradan inceleyip faiz oranlarına, gün seçeneklerine bakıp buradan stake işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kilitli stakingler bu kadar. Bir de DeFi staking var arkadaşlar. Burada da DeFi coinlerini stake edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi A A V, S X P, Link, Heart, Venus Protocol ve çoğu stable coinler burada mevcut. Buradaki mantıkta biraz önce anlattığım gibi kazan bölümünde staking'den sonra ikili yatırım var. Burada önce bir varlık seçmeniz gerekiyor. Mesela Bitcoin aldınız.
Sonra da bir uzlaşma seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada hedef fiyatlar mevcut. Hedef fiyatlara göre kazanacağınız A P oranları mevcut. Uzlaşma tarihi var. Bu tarihe kadar buna katılabiliyorsunuz. Siz Bitcoin'lerinizi U S D T ile beraber mesela yirmi bir bin beş yüz hedef fiyatlı katılım sağlarsanız yaklaşık yüzde yüz nokta doksan sekiz A P'ye kazanıyorsunuz. Şu tarihe kadar katıl dediğiniz zaman biz sizden bir test çözmenizi istiyor. O testi çözdükten sonra da bu işlemleri sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdaki bölümde getiri hesaplayıcı var. Buradan almak istediğiniz fiyatları, katılım tutarını, hedef fiyatı, uzlaşma tarihini görüp ne kadar getiri elde edebileceğinizi hesaplayabilirsiniz. İkili katılımdan sonra da otomatik yatırım var. Kripto alma işlemini otomatiğe bağlayın demiş. Burada bize kendi otomatik yatırım planımızı oluşturmamızı söylüyor. Buna da örnek verecek olursak burada bize geçmiş R O I'den, yani geçmiş yüzdelik kazançtan bahsediyor. Siz üç yıl önce B N B planına katılmış olsaydınız yaklaşık yüzde beş yüz kırk sekiz gelir elde edecektiniz. Bitcoin'in keza üç yıl önceki yüzde otuz beş nokta sekiz getirisi varmış. üç yıl önce Bitcoin'e yatırım yapsaydınız yüzde otuz beş nokta sekiz kazanacakmışsınız. Gördüğünüz gibi Ethereum'un üç yıl önce bir plan oluştursaydınız şu an yüzde iki yüz Ethereum artmış. Ama mesela şu an fiyatlar çok düştüğü için altı ay dediğiniz zaman gördüğünüz gibi Ethereum altı ay önce burada bir otomatik yatırım planı oluşturmuş olsaydınız yüzde elli zarardaydınız. Gelip buraya mesela Bitcoin için bir plan oluşturun dediğimiz zaman buraya katılım tutarını yazıyorsunuz, döngüyü belirliyorsunuz, tekrarlama zamanını seçtikten sonra otomatik olarak bir Bitcoin maksimalistiyseniz, hiç bu işlerle uğraşmak istemiyorsunuz, gelip buraya Bitcoin'lerinizi belirlenen süreler içerisinde yatırıp gelir elde edebilirsiniz. Otomatik yatırım da bu şekilde. Bu bölüm bittikten sonra finans bölümü var. Burada Binance Visa kartı özelliği var. Buna bakalım. Binance Pay ve Binance hediye kartını anlatmıştım bir önceki videoda. Buradan gelip Binance Visa kart başvurusunu yapıp yapmış olduğunuz alışverişlerde yüzde sekiz B N B olarak cashback, yani geri ödeme sizin kartınıza yatırılıyor. Bizim ülkede kullanılmıyor bu kart henüz. Burası bu şekilde. Binance Pay dediğiniz zaman da Binance Pay ödeme hesabınızdan kripto paralarla ödeme veya ödeme alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Finans bölümünden sonra N F T Marketplace var. Burada da Binance'in oluşturmuş olduğu Marketplace'i görüyoruz. Gördüğünüz gibi işte önerilen koleksiyonlar N F T'lerde T G O P Baby N F T koleksiyonunda ne kadar hacim döndüğü, taban fiyatın bir N F T'nin on sekiz dolardan başladığını veya başka koleksiyonlara gelip burada bakabilirsiniz. En iyi koleksiyonları burada bize göstermiş. Mesela Bird World Mystery Box'a bir gidip bakalım. Burada taban fiyatın bin iki yüz dolar olduğunu gösteriyor. Gelip buradan N F T satın almak isterseniz veya aldığınız N F T'leri satmak isterseniz gelip buradan listeleyebilirsiniz. Şu kutu mesela altı bin üç yüz dolara satılıyormuş. N F T Marketplace'te kısaca bu şekilde. Arkadaşlar burada anlatacaklarımın hepsi bu kadardı. Bunun haricinde sayfayı biz Türkçe kullandığımız için Derivatives bölümünü göremiyoruz. Buradan Türkçe seçeneğinden İngilizceye geçersek Derivatives seçeneği burada açılıyor. Burada bizim Binance Futures, yani kaldıraçlı işlemleri yapabileceğimiz bölüm mevcut. Buraya bakalım. Açılan sayfada U S D and Futures, Coin and Futures, Binance Leverage Tokens ve Binance opsiyonları var arkadaşlar. U S D and Futures derseniz burada sizin U S D veya Binance U S D olarak işlem yapabileceğiniz kontratlar var. Coin and Futures'ta da aynı şekilde kaldıraçlı işlemler yapabileceğiniz veya kontrat satın alabileceğiniz kripto paralar burada mevcut. Binance e, Leverage Token dediğiniz zaman da kendinden kaldıraçlı tokenları burada görebilirsiniz. Mesela açılan sayfada one inch up veya one inch down, yani long veya short olarak kendinden kaldıraçlı iki nokta beş x veya eksi iki nokta sıfır yedi x olarak bunları, bunların alım satımını burada yapabilirsiniz. Bunların nasıl yapılacağıyla ilgili, özellikle Binance Futures kaldıraçlı işlemlerinin nasıl yapılacağıyla ilgili uygulamalı videolar kanalımda mevcut. Bu bölümde yine bu kadardı. Bunları anlattık. Vanilya opsiyonlarının ne olduğuyla ilgili video kanalımda mevcut. Yine aynı şekilde burada Battle to Battle seçeneği var ve Derivatives portal var arkadaşlar. Battle'da da long ve short işlemleri yaparak yarışmalara katılabiliyorsunuz. Eğer çok başarılıysanız buradan ödüller de kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Size dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance borsasının kullanımından bahsettim. Ne gibi özellikleri var? Bu borsanın içerisinde neler yapabiliriz? Nasıl efektif bir şekilde kullanabiliriz? Bunları açıklamaya çalıştım. Eğer hala sizin de bu borsada hesabınız yoksa videonun açıklamalar kısmından Binance yüzde on indirimli kayıt ol linkini tıklayıp hesap açarsanız ömür boyu yüzde on komisyon indirimi kazanırsınız. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bildirimler ikonunu açarsanız bundan sonraki videolardan önceden haberdar olabilirsiniz. Herkese mutlu, umutlu ve keyifli günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.